Doğu Beyazıt'ta bugün yağmur var. Şöyle gördüğünüz gibi dere akıyor. <clears throat> Maşallah. Merhaba Zeki abi. Tebrik şinim. He? İşte bu da mahalle bakkaldır, mahalle açılmış aile marketi.
Vedat Baltan'a saygılar, selamlar.
Teşekkürler. Nasılsın, iyi misin?
İyi ki varsın Vedat abi. Baş tacısın.
Teşekkürler, iyi ki sen de varsın.
Sen bir Doğu Beyazıt'ın gurursun.
Teşekkürler. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Seninle gurur duyuyoruz abi.
Sağ olasın.
Başım gözüm üstüne bir şey iç.
Allah razı olsun abi, görüşürüz. Arkadaşlar görüyorsun, burası Ağrı Doğubayazıt Koçkıran Mahallesi. Koçkıran. Ağaçların kokusu güzel geliyor. Yağmur yağarak güzel bir koku var. Ayaz halı yıkama. Cami, beyaz cami. Doğu Beyazıt'ta bugün güzel bir yağmur yağmış. Her gün böyle yağmur yağsa çok güzel olur. Günde bir saat yağsa çok güzel olacak. Yani hiç toz duman olmaz. Ağaçların kokusu geliyor. Yağmur yağdığı zaman. Hacı Cemal Sematay Camii. Ben cami çekeyim. Şöyle gördüğünüz gibi Hacı Sematay Camii. Allah razı olsun, çok güzel yapmış. Çok güzel bir cami yeri yapılmış.
Burası da eski benim dedemin yeri. İsmi Mehmet Teyfur. Koçkan Mahallesi. Şurası da Kemal Paşa Okulu. İşte şöyle gördüğünüz gibi eski Mehmet Tayfur dedemin evi oluyor. Şimdi mezarlık tarafına gideceğim. Şöyle. Biz buradan büyüdük ama şu anda yerle bir olmuş. Tabii ki şimdi daha çok güzel olmuş caddeler. Ağrı Doğubayazıt Koçkıran Mahallesi. Yağmur yağdığı zaman da Doğu Beyazıt havası daha güzelleşiyor. Daha da iyi oluyor. İnşallah ıslanmayız. Bu da eskiden zamandan kalan bu at arabası. Dikkat. Eskiden kalan bir evin balkonu.
Tezek, kerme. Bu yol da yeni açılmış. <clears throat> Mezarlar tarafına gidiliyor. İşte bu yol yeni açılmış. Önceden bunun yollar yoktu. Buralar hepsi yeni açıldı. Yani bu cadde düz gelmesi lazım ama yan gelmiş. İşte şöyle hayat devam ediyor. Burası da mezarlıktır. Mezarlık kapısı. Bizim ölmüşlerimizi hepsi buradalar. Allah ölmüşlerin hepsine rahmet etsin. Bu da ölmüşlerimizin mezarlıktır. Doğu Beyazıt Mezarlık. Şimdi bir içeri girelim, çekelim. Ağrı Doğubayazıt Mezarlık. Bütün ölmüşlerimize Allah rahmet dilerim. Şimdi buradan çıkacağım. Direkt Mehmet Bey'in dükkanına gideceğim. Ercan Gültekin.